Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars ama karışık karakter challenge'ımıza hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Brawl Stars atıyorum, şu Edgar challenge yapmayacağız. İstediğim karakteri oynamaya challenge yapacağız arkadaşlar. Bu arada bunu yedek hesaptan çekiyorum. Kardeşim sen hiç uğraşamam. Neyse arkadaşlar, istediğimiz karakterle oynayabiliriz arkadaşlar. Dur, 2 saat sonra bazı açıyormuşuz. Dur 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 dur, baz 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 baz. Tamam arkadaşlar. Hangi karakterle oynayalım? Arkadaşlar bu arada ben bugün 2 tane karakter açtım bu yedek hesaptan. Ve Tara ve Lou. Bunun ikisini açtım arkadaşlar. İlk önce bunları bir yükseltelim. Ama güç puanım çok az. Neyse, güç puanım bitene kadar hepsini ne yükselmek varsa yükselteceğim. Tara'yı 3. Tara'yı 5'e mi yükselt? Neyse, Tara bir 4'te kalsın adam. Lou. Arkadaşlar bu arada Lou Gizemli'den çıktı bana. Lou Gizemli'den çıktı, onu da hatırlatayım. Lou Gizemli'den çıktı. Tara da efsaneviden çıktı bana. Yani full efsanevi ve gizemli. Yani bugün çok şanslı birindeyim. Bu arada 7 mega kutu ve 42 star hediyesinden bana bok çıktı. Yani bir bok çıkmadı benden. Aha, ikisi de 4. seviye. Ben fanım Lou'dan. Lou'yu çıkartacağım. Benim güç puan... Aa! Ananı satayım. Ne oldu lan? Dükkan bir anda sarı oldu. Allah Allah. Neyse, dükkana bir tıklayalım. Belki. Neden tıklıyoruz bilmiyoruz arkadaşlar ya. Belki bir şey vardır. Kıyak geçiyoruz Supercell. Yani aynı şeyler varsa boşuna geldik. Bunlar aynı şey. Geç. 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 Aynı şey. O 5 kredi. Allah Allah, çok ihtiyacım var. Süpersiz almayacağım hatta ya. Neyse, ben bir Lou'la maça gireyim arkadaşlar. Lou! <laughs> Lou'la maça giriyoruz. Burada video kaç dakika olmuş? Video 2 dakika. Tamam. Evet arkadaşlar. Oyun açılsana lan. Heh. O yeni oyun modu. Böyleymiş. Çok iyi. Şöyle yapalım abi. Aa, Miko, Miko, Miko git. Miko git. Miko git. Sen de bir dol lan. Tamam. Sonunda öldürdük Miko'yu. Arkadaşlar hani pusuyor. Bu pusanlar çok burada. Ya ne ara 5 kişi kaldı lan? Lan ne oluyor anasını satayım? Ne ara 5 kişi kaldı? Ben daha oyuna yeni girdim. Oo kim? Max gel. Max Energy. Pusuyor musun sen bir de? Ananı sattım. Ateş etsene lan. Adam ol oğlum, adam ol. Adam ol. Heh.
Oo, Sutu gel. Sutu, Sutu. Oğlum bunlar niye böyle bok gibi oynuyor? Pardon arkadaşlar. <laughs> Lu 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 lu. El Primo ile hesaplaşma. Dur şöyle bir yüklerimizi alalım. Neredeyse El Primo ile aynı cana gelin. Hatta şu yükleri almayacağım. Direkt El Primo'ya bodosama dalacağım. Gel lan. Ultimi kullanmayacağım. Oy. El Primo uykusuna daldı. Ve biz de Lula o bir görevi tamamlamışız. 14 kupamı severiz agam. Bu arada 2 saat sonra bazı karakterini açıyorum. Yani bu, yani baz mı buz mu ne anladınız siz. Bu arada arkadaşlar Mega Kumbara için açıyorum, bu kulübe girdim. Rastgele kulübe girdim arkadaşlar. Yani kulüpten çıkabiliyor mu şu an, dur. Kulüpten çıktım. Evet çıkmayayım ya. Zaten 5000 kupaymış. Çıktım. Zaten ben de 5000 kupa olmak üzereyim. Evet arkadaşlar, ben bugün full Lou'la mı oynasam? Neyse arkadaşlar. Geç geç. İstediğim karakterle oynarım ben. Bu arada arkadaşlar ben yeni kanal açtım. Game Valley. Şimdi 3 abone oldu yan kanalım. Lütfen abone olmayan varsa abone olsunlar. Abone olanlara herkese teşekkür ederim. Şu an 3 abonemiz var. Ve o kanalda da bir tane videom var. Dur, dur, dur. Alsana lan şunu. O kim? Süper ne? İsme bak. Selamun aleyküm. Ateş de etmiyor mal. <laughs> Allah ateş. O lan ne yapacağız lan? Ne oluyor nasıl lan? Dur lan, ben insan katil olmak istiyorum. Bir dur, ne yapacağız? Savaştı kaldı lan. Lou oynamak böyle kolay değil arkadaşlar. Şöyle atıyoruz. O kim? Bul. Hem de benimle aynı yük. Bul. Bul git. Bul git. Aa ultili bul. Ultili bul. Ultili bul. Gel gel gel. Bul. Bul gel. Bul gel. Pusuyor mu lan bul? Ha, pusmuyormuş. Dur gel. Gel gel gel. O dondurdum. Of El Primo. Yok la ben öldürmüşüm. El Primo gel. Anana. Oo. Aa bak yürüyemiyor. <laughs> Ve El Primo'yu da katlettik. Ve Lou'muzla bir zafer daha kazandık. Evet oyun da açıldı. Evet arkadaşlar yine basıyoruz. Evet arkadaşlar açılıyor oyun. Açılmak üzere hatta.
Oyun açılan. Aa, ölüyordum lan. Oo, Tara. Tara. Belki seninle de oynarım Tara. Oh, tamam, Tara gitti. Tamam. Lu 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 lu. La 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 la. Bu arada arkadaşlar yeni karakter gelmiş bu Brawl Stars'a. Mo mu diye bir fare karakter. Onu Max yerine açacağım. Şu an Max açıyorum. O Penny. Gel lan. Gel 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 gel. Tamam, bu da gitti. Ginny. Gene gel. Gene. Gene mi öldün? <laughs> Ha ha, çok güzel espri. Lo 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 lo. Oo, 13. Benim ölmem imkansız. Salacağım maçı. Dermişim. Poco zaten öbür dünyada Poco. Yoko. Bu arada arkadaşlar bu videoda bir dakika oyun şeyi açılsın. Heh. Bu videoda gizemli star hediyesini açmaya çalışacağım. Açılsın bir dakika. Evet, bunu açmaya çalışacağım. Lu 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 lu. Evet arkadaşlar açılıyor. Oo, başlamış gene. Pokolok. Ko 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 ko. Pokoloko dur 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 dur. Yani bunlar neden kötü oynuyor? Ben de bilmiyorum ki. Bunlar neden böyle hareket etmiyor yani? Atıyor mu? İstese hareket bile etmezler. Dur. Dur şuna bir ateş edelim. Lan ne ara bir savaş kaldı lan? Bu savaşçılar neden çok fazla düşüyor? Oo, El Pri. Bok. Tamam. Bunlar gidiyor. Hani bu tur gene birinci olacağız. Yani o kesin inşallah. 10 yükümüz var. Tabii birinci oluruz oğlum. 10 yük ne demek lan? O Griff. Griff. O, oğlum az önce bu kutuya mı ulti attı? Ha bir de ateş ediyor oğlum. Sen de bir. Evet, bir tane daha vardı. Griff mi neydi? 14 yük ne lan? 14 yük ne oğlum? Ben öldürmen imkansız. Ben öldürmen net imkansız aga. Dur maç salacağım. Oo reise bak. Bak maçı saldım. Senin için 2 dakikadan ama beni öldüremedin. Bir Yani 5 saniyeliğine saldım, beni öldüremedin. Griff'cim. Yani benimle mücadeleye giriyorsan hayatının bak tek vuruşta gitti. B tek vuruşta gitmedi. İki vuruşta gitti. İki vuruşta. Tamam arkadaşlar. Griff de öbür dünyada. Şimdi arkadaşlar 15 kupa daha var. Tamam, hızlıca bir maçı daha geçelim. Ben Lou'la savaş kaybedene kadar full Lou oynayacağım. Lou. Hani bu videoda full birinci oldum. Bir videoda full birinci oldum. Bak gene süper. Ay pusan yok değil mi lan? Pusan varsa anan anan avradına anan avradına kal kal git. Arkadaşlar adamın ismine bak. G ne lan? K koymuş adamın ismi, dur. Bu nasıl isim lan oğlum? Bu ne isimler? Anana anan avradına lan ateş et ateş. Anana ana. Oh, son anda ölüyorduk. 100 canım kalmış lan. 100 can ne lan? Son anda ölüyorduk arkadaşlar bu arada. Lan gene mi 5 savaşı kaldı lan, ne oluyor ya? Oğlum hareket etsene. Ben de bir... Lan ne ara lan, ne oluyor lan, savaşçılar niye bu kadar eksiliyor? Ben daha yük alamadım lan. Ya sen de bir git ya. Tanıyorsun zaten. Ananı satayım, canıma bak. Allahu Ekber. Sen de. Lan mal mısın? Ananı dondu dondu dondu. Bu bölüm zorlu geçti arkadaşlar. Bu el çok zorlu geçti. Gene birinci olduk ama yani zor rakipler getirin lan bana. Bana zor rakipler getirin. Evet. İki savaş daha kazanırsak açıyoruz. Gizemli Star Days'ini açıp videoyu bitireceğim. İnşallah ona kadar birinci oluruz. Bu arkadaşlar bu arada istediğim karakterle oynayayım da full Lou'la oynadım lan. Acaba başlığı Brawl Stars ama Lou challenge mı yapsam? Bilemedim ki. Neyse. Şöyle alalım yük. Ay Brock. Neyse az canlı az canlı. Gel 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 gel. Bu mu beni öldürecek? Ananı sattım. Tamam Brock gitti. Bu da Lou'nun koşması da bir tuhaf lan. Abi lan ne ara dört savaşçı kaldı lan? Ne oluyor nasıl? Oyun bug'a bir girdi bir şey mi yaptı lan? Ne ara? O Barley. Barley dur. Lan ne ara iki savaşçı kaldı anasını satayım ya. Birbirini öldürmüşler gibi zekalılar. Neyse tamam arkadaşlar. Yıkamamıza. Oo baby. Bir de kostümü de var. Reis.
Bir de yanıma geliyor ezik. <laughs> Arkadaşlar yine birinci olduk ya. Ben niye sürekli birinci oluyorum? Bir kere de ikinci olayım. Aa, bununla da birinci olursak. Of. Tamam arkadaşlar. Son el bu. Bunu gizemli Star Days'ini açıyoruz ve video finito. Evet, açıl. Açıl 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 açıl. Oo, kim? Gaz. Gaz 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 gaz. Dur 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 dur. Ne olur ne olur ne olur, Allah'ını seversen. Dondu dondu dondu. Ölüyordum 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 ölüyordum. Gaz ölüyordum. Gaz ölüyordum. Rakipler gittikçe yani zorluk seviyesi artıyor. Bak. Şimdiden 3 savaşçı olması lazım ama 6. Hayret. El Primo gel. El Primo bak dondurdum onu. Hala gidiyor ezik. Ay nasıl değdiremedim. Değdireceğim değdireceğim. Lan nasıl? Öldüreceğim öldüreceğim. İnşallah. İnşallah öldüreceğim. Neredesin lan? Gel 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 gel. Gel sana bir kahve ısmarlayayım. Yine dondurdum. Tamam bu gitti. Gittikçe zorlaşıyor. Fark ettiyseniz. Ama inşallah pusan yoktur lan. Pusan var mı lan? Çıksın lan. Oo, oo, Colt. Şüpheli. <laughs> Bak orada bir şeyler kırıyordu. Colt. Colt. Colt mu lan? Colt. Colt. Colt dur. Ya öldüm ya. 12 Colt. Nasıl ölmeyeyim yani? Arkadaşlar ikinci olduk. Seviye bitti. Birinci olma seviyemiz bitti. Ama gizemli Star Days'ine ulaşmayı başardık. Yani karakter vermeyecek. Ne alaka lan? Ya tekrar hoş geldin ne? Tara 7. seviye lan, ne alaka lan, ne oldu? Lou 8. seviye lan, nasıl satayım? Brock 9 mu lan, nasıl satayım, ne oluyor? <gasps> El Primo 9. seviye. Arkadaşlar gördüğüm manzara karşısında şoktayım. Oyna lan, çıkış de çıkış. Efsanevi lan baga gibi bak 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 arkadaşlar bak. Bak efsanevi Star mi? Lan ne oluyor? Ne olur karakter ya. Arkadaşlar oyun bir anda bug'a girdi. Yani içimden geldi diyor oyun. İçimden geldi. 5000 kupaya ulaştığım zaman içimden geldi. Neyse ben şunu açalım. Ne olur dediğim şey. Aksesuar. Bir de aslında aksesuar veriyor. İki karakter verdi tabii. Karakter vermez. Hadi buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.